Hoş buldum.
Öncelikle bildiğin üzere bölümün tanıtım videosunu yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Yani bunu yapmamızdaki asıl amacımız e, tercih eden yeni gelen öğrencilerimize e, hani bu bölümü daha iyi bilmeleri, bu bölümün e, imkanlarını falan hani bu tür sorular adı altında e, öğrencilerimizden cevaplar alarak e, gelecek yeni nesil öğrencilerimize tercih eden öğrencilere fikirler sağlamak.
Evet. Tamam.
İlk olarak kendini biraz tanıtır mısın?
Ee, ben İrem Cömert, Adanalıyım. Adli Bilişim Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Ee, peki İrem, e, zaten şey yapacağız da e, bu e, belli sorularımız var. Bu sorular adı altında senden cevaplar alacağım.
Evet.
İlk olarak bu bölümü tercih etme sebebin nelerdir? Neden?
Ben daha öncesinde Gaziantep'te makine mühendisliği okuyordum.
Hı hı,
Ee, geçiş yapmak istedim.
hı hı,
Makine mühendisliğini kendim isteyip gitmiştim ama yolunda gitmeyen birkaç bir şey olduğu için.
hı hı,
Tesadüfen ablam bu bölümü buldu.
hı hı.
Baktığım zaman e, bu bölümde okuyan birkaç kişiyle iletişime geçtim. Kendim internetten baktım, buldum, cevap bulmaya çalıştım.
Araştırmalar sonucu.
Aynen öyle. Aklıma yattı. Zaten küçüklükten küçüklükten bu yana e, teknolojiyi seviyordum, ilgi duyuyordum.
Hı hı.
Mükemmel bir şey benim için teknoloji dünyası. Aklıma yattı, geçiş yaptım, mutluyum, iyi ki yapmışım ve keşke en başında gelseydim. Çok güzel bir bölüm. Sevdim bölümümü.
Ee, peki bu süreçte sadece araştırmaların e, internet üzerinden değil ya mesela e, buralarda olan e, bu topluluklar falan var. Hani onların sana katkıları oldu mu?
Evet.
Onlarla görüştün mü? Araştırmalar yaptın mı onlardan?
Ya tabii ki de e, bilgi edindim.
Hani bilgi edindin mi?
Şöyle ki zaten ben şu anda siber güvenlik topluluğundayım.
Hı hı.
Ee, yeni gelecek insanlar için de birçok topluluğumuz da bulunuyor. Adli Bilişim Topluluğu, Siber Güvenlik Topluluğu, Febitek gibi. Mutlaka hepsine kayıt olun, gidin. Size çok şey katıyor. Bu bölüme gelmeden önce bir toplulukla iletişime geçememiştim açıkçası. Çok da bir bilgim yoktu toplulukla alakalı. Ama geldiğim zaman e, çok faydası da dokundu bana. Topluluğun hani bana bilgi kat, katkısı çok fazla oldu.
Katkıları çok oldu.
Aynen.
Ha, hani bu dışında hani şey yapmadılar. Anladım peki.
Evet.
Ee, şimdi ikinci sorumuza geçelim. Adli bilişim mühendisliği nedir? Hani adli bilişim mühendisliğini tercih eden öğrencilere nasıl tanıtırsın, nasıl anlatırsın?
Günümüzde bildiğin gibi teknoloji kullanımı çok fazla yaygınlaştı.
Evet.
Yani hemen hemen bütün insanlar kişisel P C kullanıyor, tablet, akıllı telefon eee, ve hiç kimse şey altında, güvenlik altında değil yani. Hepimize her an böyle saldırı falan yapılabiliyor.
Aynen.
Bizim bölümümüz bu siber saldırıyı hani önlem almak, güvenli bir şekilde önlem almak için ve maddi ve manevi eee, sıkıntıya sokmamak için ya bu bölüm alanında uzman kişi yetiştirmeyi amaçlayan bir bölüm.
Anladım, evet. Ee, başka diyebileceğin hani mesela daha hani e, Daha da sade bir şekilde, ha mesela e, karşında gelecek öğrenci yeni tercih etmiş ve adli bilişim mühendisliğini pek bilmiyor.
Öyle. Evet.
E, hani daha sade şekilde bu durumu nasıl kendisine telafi ederek anlatabilirsin? Hani mesela sonuç olarak bilişim dünyası dedik. E, ve bunun yanında tamam P C, tablet, e, hani bunları herkes biliyor.
Evet.
yetmiş yaşındaki bir insan da biliyor bunu. E, sadece detaylı bir bilgiyi nasıl kendisine anlatırsın? Mesela siber suçlar üzerinde bu olaylar nasıl olur? Anlatabilir misin?
Eee, siber suçların işlenmeden önce önlem ve güvenlik amacıyla kişiden kişiyi veya bir kurumu maddi ve manevi zarardan korumak için bu, bu alanda uzman kişi yetiştirmeyi hedefleyen, amaçlayan bir bölüm aslında adli bilişim mühendisliği.
Hı hı. Anladım. Anladım, anladım, anladım. Teşekkür ederim. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Tercih ettiğin bu bölümde kendini hangi alanda geliştirmek istersin e, ve neden?
Tamam. Şöyle ki henüz daha yeni geldiğim için kafamda net bir şey yok ama siber güvenlik alanına daha yakınım. Yani düşüncem değişmezse bu bölüm alanında, siber güvenlik alanında kendimi eğitmeyi, geliştirmeyi hedefim şu anda bu şekilde.
Anladım.
Zaten biliyorsun ki çok fazla, yani teknoloji dünyası geliştikçe insanlar çok fazla gelişiyor ve e, çok, ay, cümleyi kafamda toplayamadım.
Aynen. Her geçen gün gelişiyor. Evet. Sorun ne sorun? Devam et, keseceğim.
Tamam.
E, siber güvenlik dünyası. Siber güvenlik.
Siber güvenlik dünyası, yani siber güvenlik alanında kendimi hakimiyet kurmayı, bu alanda gelişmeyi, hedefim şu anda bu yönde.
Hakimiyet kuraraktan bu alana anladım. Kendine yakın buluyorsun o alanı.
Değişmezse, evet, kendime daha yakın, şu anda bu bölüme daha yakınım.
Zaten ki dışarıda da aynen dışarıdan da gelen öğrencilere de hani kendilerini hangi alanda daha yakın hissederlerse o alanda yönelmeleri kendilerini daha bir başarılı, bir adım kılarak, bir adım önde kılar.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım.
Evet.
Teşekkür ederim sorularımızı cevapladığın için.
Rica ederim.
İyi günler dilerim, iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim.